Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hileli oyun yükleme uygulamasını göstereceğiz ve nasıl yüklenir. Şurada Happy Mod diye bir şey var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi oradan bazı oyunların şeylerini yükleyebiliyorsun. Hilelerinizi yükleyebiliyor. Hile olanları yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bazıları yüklenmiyor. Bazıları yükleniyor. Mesela şimdi ben size nasıl yüklendiğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şuraya giriyoruz. Buraya bastım ya da şuraya basacağız. Şurada vardı Chrome. Şimdi Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Sonra şuraya yazıyoruz Happy Mod diye. Ama büyük harfle başlıyoruz. Happy Mod yazdığımız gibi arkadaşlar. Şimdi şurada zaten sizde çıkarsa Happy Mod hile APK indir mod Happy Mod APK Android için ücretsiz. Ona tıklayın arkadaşlar üzerine. Ben mesela tıklayın şimdi. Sonra şuradaydı herhalde. Sonra Happy Mod hile APK 9 15 MB sonra download'a basın şuradan. Sonra yüklendik arkadaşlar. Yüklendikten sonra şuradan bir Google'dan çıkalım. Ben modumu gireyim. Arkadaşlar. Ben şimdi Happy moduma girdim gördüğünüz gibi. Şimdi bekleyin. Virüs yok zaten gördüğünüz gibi. Burada altta yazıyor virüs yok falan. Şimdi ben size göstereyim. Ne yapalım şuradan. Evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi şuraya bir yazayım. Şuna bir tıklayalım. Arkadaşlar bakın. Kur dediğinizde şöyle bir şey çıkacak Happy Mod'u açarken de. Şuradan da saat kur dedi, bakın Happy Mod yüklendiğinde oradaki şu üst ekranı açıp tıklıyorsunuz üstünüze. Sonra yalnızca bir defaya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yükleniyorsunuz, tamam diyor işte. Sonra falan işte falan arkadaşlar. İsterseniz ben size bir siteyi göstereyim. Bakın.
Burada da bunun hilesi zaten yüklenmiyor arkadaşlar. Sadece bu versiyonu yüklenebiliyor. Bakın. Bu da var. Modfiki Info. Burada sadece orijinalden yükleniyor falan. Yani oyun sadece APK hilesi olması gerek. Bakın mesela bunun da buradan hilesini kolayca indirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hilesini ben indir diyorum bunun. Şimdi bunun hilesi olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şimdi görüntüleye basıyorsunuz. Reklam izliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi videoyu bir duraklatayım. Arkadaşlar reklamı izlediğimiz zaman tekrar indire basıyoruz ve yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Mesela böyle uygulamalar var. Hello Neighbor da var gerçek. Bakın. Gerçek Hello Neighbor hem de. Arkadaşlar bunu öyle bir yapmışlar ki resmen bütün şeyleri koymuşlar, oyunları. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben size bunu göstermek istedim. Arkadaşlar İnşallah bir bilgi almışsınızdır. Yani bilmediyseniz isterseniz ben tekrar bunun videosunu çekerim. Arkadaşlar. Zaten anlarım ben. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız şey yapacağım yarın. Ne biliyor musunuz? Böyle bir video çekeceğim. Playbox şey neydi? Playbox Safari. Öyle alfa bir de. Bay bay.